Arkadaşlar ben bugün marketten aldığım şeyi deniyorum. El suyu. Bak açayım geliyorum. Açtım. Ha, arkadaşlar şaka yaptım. Tabii ki bunun tadına bakmayacağım. Çünkü arkadaşlar ben şimdi ablamı fena kakalayacağım. Gelin bakalım. Kapatalım kapağını. Ben sana bir getirdim diye kakalayacağım. Şimdi iyice kapağını kapatıp geliyorum. Arkadaşlar dolu şimdi gidiyoruz. Dolu. Kapağını da kapatıp geliyorum. Arkadaşlar geliyorum. Tamam. Arkadaşlar ver, verdim geldim ve ablamı fena kakaladım. Şimdi içecek görelim.
Ay herkes de beni
Onu gerçekten sana vereyim mi? Abla.
Evet.
Tamam olsun. Ne zaman yiyeceksin onu? Ben biraz buzdolabına koy. Ver buzdolabına koyayım.
Koyma. Ben biraz daha yiyeyim.
Arkadaşlar ablamı fena kandırdım. Şimdi birazdan yiyecekmiş. Görelim. Gelin bakalım. Çok tez oldu arkadaşlar.
Su mu koydun?
Tamam. <laughs> Arkadaşlar ablamı fena şakaladık. Şakaladık arkadaşlar. Şimdi şunu fıskırdı. Bayağı su döküldü. Biraz su döküldü yani şuranın. Arkadaşlar şimdi gelin. Başka kimi şakalayalım? Tek evde teyzemizi şakalayalım. Ama oynanması geç kimseye hiçbir şey kalmıyor. Ama arkadaşlar şimdi bakın şey, bunu su kişi gibi kullanabiliriz. Mesela bakın böyle içinde su var ya. Ama nasıl kandırdım arkadaşlar. Bakın şöyle içinde su var ya. İyi yaptık, kandırdık. Kapağını açayım geliyorum. Arkadaşlar bu taktiği banyoda deneyeceğim. Bakın. Hop. Burada kardeşim yiyor. Ve oh.
Şu, şu. Şunu yine dolduracağım. Doldurup geliyorum. Arkadaşlar doldu. Doldurup şimdi şey yapıp hemen geldim doldurup. Su var içinde. Şimdi ooo, yarısı aldım. Çok bir şey değil, az. Şimdi yine onun kapağını kapatalım, biraz köpükletip geliyorum. Arkadaşlar ben düşündüm taşımda o büyük şeyle şey yapabiliriz. Hmm, neydi? Hani böyle baloncuk çıkartıyor, onu yapabiliriz. Oo, bir dakika. Ama onun için bir sürü köpük lazım. Bakın böyle köpük çıkar. Köpük, köpük çıkar. Şimdi hemen yapıp geliyorum. Bye. Oo, olmadı. Hop. Doğum günün kutlu olsun Gökçe. Yeni yaşın mutlu olsun Gökçe. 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 Bugün senin doğum günün, mutluluklar senin olsun. Hayatın her anına neşe dolsun. Uğurlu olsun, sağlıklı sıhhat. Evet, sürprizler, sevinçler, başarıyla, bereketle canım ömrüm kutlu olsun. Doğum günün kutlu Mete.
Gökçe. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Gökçe. Bugün senin doğum günün. Arkadaşlar ben geldim. Bugün senin doğum günün. Bakın. Doğum günün kutlu olsun. Hayırlı.